Erkek partner mi özledin bana mı öyle geliyor? Hayır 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 hayır. <laughs> bir daha öyle bir şey yapmayacağım. Um, Yo know, uh, ne diyordum? He, tanıştık. O yüzden bizim bir araya gelmemiz lazım. İşte e, yapım şirketi Hande olacak galiba. E, Sana sonra galiba Kerem olacak galiba dediler. E, ve o şekilde biz benim ofiste değil mi? Evet. evet benim ofiste e, bir tanıştık ne kadar uzun sürdü ne konuştuk çok hatırlamıyorum daha ziyade bir konuştuk projeyi konuştuk ee, e, projeyi konuştuk ve ne düşündüğümüzü ee, ama şey kötü bir tanışma değildi. Yok, güzel, ee, güzel, sonra güzel bir yaptım. Evet sonra karantinaya girip bir 3 ay falan değil mi 3 ay sürdü. Evet. 3 evet. ay falan hiç görüşmemiştik. Sonra, sonra bak bu Harası, pot kıracaksan pot kıracağım. Çabucak bunu söyleyeceğim. Hayır. Evet. Hayır. Kıracağım bu Mesaj potu. Mesaj at önce. <laughs> kıracağım. Hayır. Ee, evet, Hayır. Ya, kapatacağım bak. Kırıldı pot kırıldı. Hayır. Kırılamam. Ee, i̇kinci değil. İkinci de kırılacak. Bütün Hayır, pot indireceğim şu an. Hayır. <laughs> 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 şey, Mesaj at özelden önce. Bange <laughs> arkadaşlar başka bir iş kabul edecekti. Evet. Ve Kerem bunu gördü. Puh. Wait a minute dedi. Mümkün değil. <laughs> ne Aa, söyleyecek misin ona göre? Ben yazıca söyleyeceğim yoksa. Pot Sen kırılıyorsa mi? tam kırılsın. Okey. Tamam. Um, ne? Şey, sana mesajlar gelmiyor mu şu an? Dakika. Bir... Yani neyse her yere gitti. Sen niye dondun? Var mı? Şey Okey, neyse şimdi şey... Evet, ne yazdığını diyeyim. görmedim ben. Sen gördün mü? Gördüm. O büyük bir kod kırılmadır. O yüzden onu söyleyemem. <gülüyor> <gülüyor> Fakat <gülüyor> küçük potlar kırıyoruz. Hande başka bir iş kabul edecekti. Tam yani tam kabul etmedin. Sadece düşünüyordun. Evet, evet. Yani o da çok istedim işte. Ama sen arayıp bana ne dedin? Ne dedim? ne dedim? yani güzel şeyler söyledim, motive edici şeyler söyledim. Hayır, ee, başka ben... bir şey söyledim. Bana bunu yapmayacaksın değil mi dedin? <laughs> Pot kırılıyorsa mi? tam kırılsın. ben, <laughs> ben, ben mi dedim onu? <laughs> Maalesef sen dedin. Bu konuyu Allah. Konu Allah. sen açtın. Allah Allah. Ee, yani demiş ki bir de yola beraber çıktık bu yolda beraber varız değil mi? Evet. evet öyle bir öyle bir motive edici bir konuşma yaptım. Ee, sonra e tabii güzel oldu yani şey. Um... Sonra karantina sonrasına gelelim mi? Ne hazır <laughs> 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 mısın? İkinci toplantımız. İkinci toplantı. <laughs> Üç ay sonra ikinci toplantıda ne yaptın? Ki bir dakika çok... Bir... <laughs> Bu konu kapatamadım. Hayır <laughs> ba şey... <gülüyor> e mı bölünür? Neyle bölünür? Evet, balla bölünür. Tam bal, ballarımla bölüyorum. Yine kule balla böldüm. Çabucak şunu demek istiyorum ama. Ee, Ender, Ender Mızlar, ee, bu yola çıktığımız yönetmen evet. e, o o tamamen yani o ve yapımcımız e, Asen evet. Güloğlu'nun fikriydi. Kerem'le Hande olsun. <laughs> e, o ve tabii Komple MF yapım ekibi Nevin olsun. Ögöz'le olsun. Yani o yüzden onlara da teşekkürler. E, evet. Ender'e de teşekkürler. E, çünkü Ender cidden bu konunun çok arkasını durdu. O yüzden yani eğer Ender izliyorsan zaten Asen Hanım'ın mükemmel bir gözü var o konu zaten <laughs> evet kesinlikle ee, evet gelelim <laughs> ikinci <bir> toplantıya <laughs> gelelim <laughs> ikinci toplantıya bir dakika şu <laughs> an Noce arkadaşım üzerinde çıktı <laughs> Noce otur oğlum hadi sakin sakin lütfen evet, evet. hazır mısın karantina sonrası ya o bir şey diyeceğim, bir, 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 çok özür dilerim. <laughs> Hemen ya bunu kapatalım. Hayır, kafana Hector galiba adamı. bir şey yiyor. <laughs> hey. okay, tamam. Okay. Çok büyük, çok büyük konu. Evet, evet. Bu Nasıl <laughs> tanıştık? İkinci, yani ikinci toplantımız. İkinci toplantımızda ya ben konuları bitirelim artık, değil mi? Yani bir 10 dakikayı geçti, dünyanın en uzun live oldu. İnsanlar tamam, çıkıyor, anlatmıyorum bu düşüyor, sefer. Bu da diğerine kalsın. Okey, diğer, okay, diğer live'a yeah, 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 kalsın. Okay. Söyle, söyle. Söyle, öyle bitirelim güzel live'ımızı. Sonra... Bu akşam bölüm mü var? Bu akşam bölüm var ve yarım saat sonra yeni bölüm var. Sakın! Kaçıncı bölüm? <laughs> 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 Düşün. Kaçıncı bölüm? <laughs> Dört. Yirmi 22. bölüm Kerem. Ne diyorsun? Bak evet. okay. ya. <laughs> Aa evet. Tamam. An... Ne, çalı, ne çalır sen ne çalır sesin şu an? Ne çalabilirsin acaba? Ha hani bu bu bir bu bir, bir <laughs> Sen evet. neler çalıyorsun sette şu an? <laughs> Lütfen. Şey. Hadi sen bir kısa Boş boş konuşuyoruz şu an. Tamam Neyse bunu da bunu da kapatıyorum. Bunları sonra konuşuruz. Anlatıyor. He. Toplantıya girdik o kapsamda. Tabii ki ben her yer erken geldiğim gibi erken geldim yine. Yani sen yine tabii ki geç geldin. Geç gelmiş olamam çünkü benim ofisim değildi. Yok vallahi geç geldin. <laughs> Senin ofisine bile geç geliyorsun ya. Yani. Nasıl, evet, Nasılsa evet. artık çalışması. Niyeble de vardı galiba değil mi? Niyeble de vardı. Böyle. Evet. Niyeble de vardı. Hatta ben bahçede at getir yapıyorduk. Niyeble sen gel gelene kadar bekliyorduk. Ve doğru hatırlıyorsam... Ve yönetmenimiz vardı. Ve doğru hatırlıyorsam bokların içine girmişti değil mi? Çünkü baya bir... Evet. Yani pot kıracaksak potları kıralım yani bayağı bu da hatırlamazsın girmişti. ya yani. Ya, o kokuyu unutmak mümkün değil. Köpeği böyle alacağım <laughs> seveceğim bayağı yani büyük Bahçende bahçe, varmış yapacak bir şey yok. Var. Bahçende olmasaymış. Çünkü biz hayvan seviyoruz bir gelsin. Bahçeni temizleseymişsin. Herkes, Herkes, herkes bir, kendi kapısının temizlemeli. Herkes kendi kapısının temizlese bu dünya çok temiz bir yer olur. Yok yo, biz ama yani o bahçe büyük bahçeyi de şunu düşünüyorduk. Şimdi bütün hayvanlar <laughs> neyse, gibi, neyse, bu, tamam, derlerse doğal gübre olur. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Peki doğal gübre olmaya devam edelim bahçen. <laughs> biz doğal seviyoruz. Evet. Doğal. O zaman Ray her yere, her yere. Her yere. He. Benim Çok. Tamam. <laughs> bir mı söyleyeceksin? Hadi hadi gel. Kiş Ama sen çalarsan söyler. söylerim. Çalamam <laughs> ki. Çalarsın yapmasın. Ki belli ki bu hikaye hiç gelmeyecek. O yüzden bence bir soru alalım ondan sonra kapatalım. Bu hikaye bir sonraki live'a kalsın mı? Her türlü unutacaksın yani söyleyeceksen söyle. Hayatta unutmam. Söylemeyecek misin? Ya ben senin bir şey değil ya. Yani. Heyecandan bir buçuk kilo erik yediğini nasıl unuturum? Heyecan, heyecandan mı? Okuma provasında heyecanlandım bir buçuk kilo erik. Yediğim. En sevdiğim şey yeşil erik. Okey tamam an, an, anlatayım mı? Çünkü yalnız Anlat yanlış edelim, anlatacağım anladım. belli ki. <laughs> Hande Mi geldi. Hande Mi köpeğiydi. Köpeği bokların içine girmişti. Ee, i̇lk defa köpeğiyle tanışıyorum. Bok kokulu bir köpek. Şunu düşünüyorum. Acaba Hande nasıl bakıyor bu köpeğe? Ee, sonra anladım ki çok güzel bakıyor. Köpeklerime bakma şeklinde <laughs> hiçbir şey diyemezsin. <laughs> çok iyi bakıyor. Köpeğe girmeyeceğim. Sonra işte e bir çay içiyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz, okuma provası yapacağız. Orada <laughs> bir arkadaşın vardı senin. Erik alayım mı dedi. Ben, evet. Ha, sen Manav'da görmüştün. Yol çok güzel Erikler vardı evet, dedi. Evet, yani tam yani Erik sezonuydu. Erik sezonuydu. Ee, evet. Ve yani sen ben, Erik... ben de evet çok isterim. Aslında o güzel olur falan dedim. Evet, okey. <laughs> çok isterim, çok güzel olur, çok sevdim dedi. <laughs> evet. Erik geldi bir buçuk kilo. Bir buçuk kilo masada erik vardı. Bir buçuk kilo masada erik var. Ender zaten yemedi. Ee, Hande Kerem yemeye başlayınca ben Kerem'e tek başına yediğini düşünmesin, ayıp olmasın diye bir tane bir aldım. Tane. Bir tane. Bir tane. <laughs> Ve geri kalan 86 eriği ben. Ee, sonra ya. <laughs> sonra erken kestik toplantıyı biliyor musunuz? Okey, yani o kadar hızlı midemin ağrıyacağını düşünmemiştim. O yüzden şunu düşünmüştüm, nasıl olsa bir saat sonra bitecek, ne yapacaksam yapacağım sonrasında. Ama evet, maalesef toplantımız erken bitmek zorunda kaldı çünkü 20 dakika içerisinde bir çok kötü oldu. Evet, evet. Ve evet, bu şekilde tanıştık, bu şekilde anılarımız bu. So yes. So okay. O zaman bir soru alıyoruz. Yes, soru ondan sonra <gülüyor> <gülüyor> okay. gireyim, soru bir soru alalım ve gerçekten Onu konu kapansın. Okay. Lütfen düzgün bir soru seçer misin? uh, bir dakika ben mi seçeceğim? Hayır. sen ee, hani seçeceksin. Bittin, evet. bittin, bittin. Bir anda, bir anda, bir anda bağlantı kopabilir. <laughs> ah, okay, Hazır mısın buna? Nil Nilayko yanında mı? Yanımda. Okay. Bu soru size gelsin. Ne hayır bir dakika. <gülüyor> <gülüyor> ya. Ama çok güzel bir soru, çok düşünceli çok bir güzel soru. Bir Gerçekten şey, güzel gözlemlemişsiniz evet. çünkü cidden benim de düşündüğüm şey şu. Bu kadın nasıl her gün, <laughs> her sahnede farklı bir topuklu giyebiliyor? Um, sağ olsun ama şöyle Nilay'da bir şey. çok güzel şeyler seçiyor çok yani, güzel giydiriyor sadece <laughs> Nilay'da bazen topukların oyunu tartışıyor olabiliriz <laughs> arada sırada yani partneri olarak bir tık kızaltabiliriz yorum topukları öyle um, bir şey ihtiyaç yok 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 öyle evet. bir ihtiyaç yok, yok. Ee, öyle şey ee, ama evet zor yani gerçekten nasıl yapıyorsun bunu Hande? Ama senin için takım elbise konusuna gelirsek tamam yazın zor olduğunu anlayabilirim Hı. ama kışın benden yani 10 kat daha rahat <laughs> ve sıcaksın. Kışın cidden çok Benim topuklu ayakkabım daha... her gün yani her sezon zor. Ama evet. senin takım elbisen sadece yazın zor. Evet, yok kesinlikle. Um, evet, yani diyecek bir şeyim yok. Topuklu ayakkabı bir takım elbiseden evet. çok bin kat daha zor bir şey. Zaten ama yani kadınların Genel anlamda hayatı zor ama bu meseleye evet. şu an girmek istiyorsan girebilirim. Ee, girmek istemiyorsan da sonraki bölüme biraz daha ciddi e, feminist konular konuşabiliriz. <laughs> Bunun için gerçekten konuşabiliriz, buna varım. <laughs> Güzel, ben hazırım her zaman. Um, Okey o zaman... fuck. Birazdan ah, bir bölüm başlayacak. başlayacak. Okey. Uh, hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. We love you all. We love you, we love you bu akşam bölüm var mı? Bu akşam bölüm var ya işte. Birazdan yeni, yeni bir bölüm. Başlayacak. Yeni, yeni bir bölüm bu akşam var. Umarım karantinamız bir şekilde güzel geçiyor. Um, yes. Hepimiz ekip dahil herkes öpüyor sizi. Buyla bir. Hadi görüşürüz.